Kanuni Sultan Süleyman'ın gücü ve Mimar Sinan'ın dehasının göstergesi olan Süleymaniye Camii, 464 yıldır İstanbul'un kalbinde adeta bir mühür gibi durmaktadır. Yahya Kemal'in "En güzel mabedi olsun diye en son dinin, budur öz şekli hayal ettiği mimarinin, Görebilsin diye sonsuzluğu her yerden iyi, seçmiş İstanbul'un ufkunda bu kutsi tepeyi" dizeleriyle övdüğü cami İstanbul'un yedi tepesinden birisi üzerine inşa edilmiştir. Haliç'e doğru eğimli yamacın en uygun yerine yapılmış olan mabet, bu konumuyla Galata kıyılarından, hatta Üsküdar'dan bakanlar için şehrin en etkili silüetini tamamlar. Hemen caminin yanında bulunan türbesinde yatan Mimar Sinan bu şaheseri için kalfalık eserim demektedir. 1550 yılında padişahın da bulunduğu temel atma töreninde Şeyhülislam Ebüssuûd Efendi ilk temel taşını mihrap duvarının yükseleceği kesime yerleştirir. 15 Ekim 1557 tarihinde, yani temel atıldıktan 7 yıl sonra cami tamamlanır. Bir cuma gününe rastlayan açılış merasiminde padişah "Bu bina eylediğin Beytullah'ı yine senin açman evladır" diyerek caminin anahtarlarını Mimar Sinan'a verir. O da ya Fettah diyerek caminin açılışını gerçekleştirir.
Süleymaniye'nin ziyaretçilerine huzur veren geniş bir dış avlusu vardır. Dış avludan iç avluya girişi sağlayan anıtsal boyutta 3 kapı bulunur. İç avlu 28 kubbeyle örtülü revaklarla çevrilidir. Avlunun revaklarını mermer, granit ve porfir sütunlar taşımaktadır. Ortasındaysa dikdörtgen şeklinde bir şadırvan bulunmaktadır. Avlunun dört köşesinde bulunan dört minarede yer alan 10 şerefe, Kanuni Sultan Süleyman'ın 10. padişah olduğunu simgeler. Dört fil ayağı üzerine oturan caminin kubbesi 53 metre yüksekliğindedir. Bu ana kubbe iki yarım kubbe ile desteklenmektedir. Kubbe kasnağında 32 pencere bulunmaktadır. Cami, süslemeleri açısından sade bir yapıya sahiptir. Mihrap duvarındaki pencereler vitraylarla süslüdür. Mihrap ve minber harika bezemeleriyle göz doldurur.
Hünkâr mahfili mihrabın solunda mukarnas başlıklı sütunlar üzerindedir. Cami içinde çok kıymetli dört büyük granit sütun bulunmaktadır. Bunlardan ikisi İskenderiye ve Baalbek'ten, diğer ikisi ise İstanbul'da Kıztaşı ve Saray-ı Amire'den nakledilmiştir. Her biri 40-50 ton ağırlığında olan bu dört sütunu Mimar Sinan dört halifeye benzetmektedir. Süleymaniye Camii'nin bir özelliği de Mimar Sinan'ın ilk olarak buraya is odası yapmasıdır. O dönemde elektrik olmadığı için caminin içi çok sayıda kandil ve mihrabın iki yanına yerleştirilen dev mumlarla aydınlatılmaktadır. Mimar Sinan yanan mumlardan ve kandillerden çıkan isin camiye zarar vermemesi için orta kapının üstünde bir oda tasarlamıştır. Böylece kandillerden çıkan is meydana gelen akımla mihrabın aksi yönüne hareket ederek 4 adet küçük pencereden is odasında toplanmıştır. Bu odada biriken isle de mürekkep elde edilmiştir. Koca Sinan, sesin aksini kuvvetlendirmek için de kubbenin içine ve köşelere 64 adet küp yerleştirmiştir. Bu sayede caminin içinde hassas bir akustik meydana getirmiştir. Süleyman ve Sinan'dan sonra da zaman içindeki seyahatine devam eden Süleymaniye Camii, 1660 yılında çıkan yangından oldukça zarar görür ve Sultan 4. Mehmet tarafından tamir ettirilir. Süleymaniye zaman zaman yaşadığı talihsizliklerle yıpransa da hala ihtişamından bir şey kaybetmeden ziyaretçilerini beklemekte ve ağırlamaktadır. Biz de Yahya Kemal'in dizeleriyle "Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum" diyerek varlığından duyduğumuz gururu dile getiriyoruz.